Daima bu ülkeden işte bir takım kanlar alınıp Amerika'ya bilmem nerelere getirilmiştir biliyorsunuz.
Evet, evet.
Nedendir? Şunu araştırıyorlar. Bu Necip millet, bu Cihangir millet çok önemli. Çanakkale'yi araştırıyorlar Hasan Bey. Orada ben bunları hep bu merkezleri gördüm. Bu kan tahlillerinden bir gen araştırıyorlar. İnanç geni. Bu da bulunmuştur. Bu millet neden Çanakkale'de yüz kişi siperden kalkın ölümü emrediyorum deyince ölüyor? Ya insanlar görüyor diyor bunu. Ölüyor. Niye kalkıp bir daha kalkıyor? Dünyada bu şekilde bir daha böyle bir ırk, böyle bir millet yok bakın. İşte bunu araştırıyor. Acaba bu insanların geninde ne var? Bu çok önemli. İşte bunu buldular. Diyorlar ki biz bunları bozmamız lazım. Ne yapalım? Bunları o milli değerlerinden, o şuurlarından, o inançlarından tamamen uzaklaştıralım ve bugün istediğimiz gibi bir kobay gibi kullanalım, tüketim toplumu yapalım.
Bir dakika, bir dakika lütfen. Ya hocam şu
Artık yani tabii yaşamdan uzak, milli değerlerden uzak, artık global dünyanın, işte küçülen dünyamızın içinde dünya devleti olmaya yöneltilen bütün bu çalışmaların hedefi budur.
şimdi diyorsunuz ki e, de, bizim D N A'mız çözüldü. Alınan kan örneklerinden diyorsunuz. Ve bu çözülen D N A ışığında bizim üzerimde, üzerimizde uzaktan dalgalarla e, planlar yapılır. Bu devlet düzeyinde bir plan mı?
Hasan Bey bakın bunları ben demiyorum. Pentagon biliyorsunuz, şimdi Irak'tan girelim. Irak'ta Saddam'ın dört yüz bin devrim muhafızı vardı hani. Hani diyordu koruyacak Saddam'ı vesaire. Hep bunları izledik değil mi kana?
Evet.
Amerikan ordusu geldi, Apache'ler indi girdi Bağdat'a. Hiç kimse bir tane silah sıktı mı? Sıkmadı. Nerede bu devrim muhafızı? Acaba Apache'ler yaydığı radyo dalgalarıyla o Bağdat'taki inlerde olan insanların beyinlerine gönderdiği dalgalarla şuur bulandırma, zaman mefhumunu yok etme gibi hadiseler oluşarak acaba evlerine gidip kahve mi içtiler? Bunu hiç araştırmaya gerek yok. Pentagon açıkladı. Evet dedi. Biz Bosna'da ve Irak'ta bunları uyguladık. Şimdi ülkemizde bu uygulanıyor mu? Ben bu ülkede kesinlikle şu anda ilgili birimler araştırsınlar. Yani hem istihbarat teşkilatları olsun, hem genelkurmay olsun, hem üniversitelerimiz olsun, TÜBİTAK olsun. Ülkemizde bir enerji bombardımanı, bir dalga bombardımanı var uydulardan vesaireden. İşte bunları görüyorsunuz. Şimdi Alkolon teknolojisiyle işte Amerikan kuvvetlerinin bize nasıl istihbarat verdiğini gördük. Ben şu kitabımda, Yaşam Enerjisi kitabım yetmiş üç baskı yapmıştır bakın. Ama adımız Ahmet olduğu için Hasan Bey bunları kimse duyurmuyor.
Ahmetleri dinlemiyorlar mı? Onu bilmiyorum.
Efendim Ahmetleri, Mehmetleri dinlemiyorlar. Sapı bizden olup tokmağı başkasında olanları dinliyorlar o Ahmetleri. Ama bu vatan, bu millet, bu bayrak için tavizde bulunmayanları maalesef dinlemiyorlar. Neden yetmiş üç baskı yaptı? Neden biri sormuyor? Ya sen bu iki yüz on konferansı binlerce kişi ne dinliyor? Sen ne anlatıyorsun? Kim dinlemiyor? Halk beni dinliyor.